Evet sevgili öğrenciler, örnek sorularla devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi basınç birimi değildir? Basınca baktığımızda basınç eşittir kuvvet bölü yüzeydir. Evet, üst tarafın bir kuvvet birimi olması gerekiyor. Alt taraftaki ifademizin ise bir yüzey yani alan birimi olması gerekiyor. Önce bakıyoruz. Kilogram F. Kilogram F kuvvet birimidir. Metrekarede yüzeydir. Dolayısıyla bu bir basınç birimidir. Newton bölü metrekare üst kuvvet, altta yüzey birimidir. Evet, bu da doğrudur. Kilogram çarpı metrekare bölü saniye kare. Evet, kilogram bir kütle birimidir. Dolayısıyla bu ifademiz bir basınç birimi değildir. Cevabımız budur. Diğerlerine bakıyoruz. Dyne ya da Din bir kuvvet birimi, santimetre kare yüzey birimidir. Evet, bu da basınç birimidir. Jülü şu şekilde yazabiliriz. Newton çarpı metre bölü metre kare çarpı metre yazarsak metreler gider. En baştaki şu ifademize eşit olur. Dolayısıyla bu da cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuz, taban alanları S ve iki S olan özdeş, altını çiziyoruz. K L katı cisimleri zemin üzerinde şekildeki gibi durmaktadır. L cisminin zemine yaptığı basınç P'dir. K cisminin S taban alanı altta kalacak şekilde L'nin üstüne konulursa L'nin tabana uyguladığı basınç kaç P'dir? Öncelikli olan bunlar özdeş cisimlerse her birinin kütlesine M diyebiliriz. Dolayısıyla ağırlıkları da M G olur. O zaman L cismi için şunu yazabiliriz. Evet, L cisminin basıncı P ise P eşittir M G bölü S, taban alanı iki S olduğu için iki S. Demek ki M G bölü iki S P yapmakta. Şimdi denilen işlemi yapalım. K cismini alalım ve L'nin üstüne koyalım. K cismini L'nin üstüne koyduğumuzda toplam ağırlığımıza baktığımızda evet, yeni basıncımıza P üssü diyoruz, eşittir M G artı M G, özdeş cisimler olduğu için iki M G oldu. Yine tabanda iki S var. Bunu da iki S şeklinde yazabiliriz. Buraya baktığımızda P üssü eşittir arkadaşlar iki M G bölü iki S yapıyor. İkileri sadeleştirebiliriz. Dikkat ettiğimiz takdirde az önce M G bölü iki S'ye P demiştik. Şimdi M G bölü S'ye iki P dememiz gerekir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Ağırlığı G olan bir cismin yere değme yüzeyinin alanı S bir, üst yüzeyinin alanı S iki'dir. S iki yüzeyine dik olarak uygulanan bir F kuvvetinin tabana yaptığı basınç hangilerine bağlı olarak değişir? Şimdi bu cismimizi kabaca yan tarafa çizelim.
Evet, şeklimize bakıyoruz arkadaşlar. Evet, cismimiz şu şekilde üst yüzey S iki alanı, alt yüzey S bir alanı. Bize sorduğu soru şu, dikkatlice bakarsak tabandaki bir noktaya etki eden basıncı soruyor. Şimdi bu basınç nasıl değişir diyor. Bu noktadaki basınca baktığımızda tabanda meydana gelen basıncımız eşittir. Cismimizin üzerine uygulanan F kuvvetimiz var. Artı cismimizin ağırlık kuvveti var yere doğru G. P kuvveti, evet F kuvveti artı G. Cismimizin tabana oturduğu yüzey S bir. S bir. Dikkat edersek tabana etki eden basınç üç şeye bağlı. Kuvvete, cismimizin ağırlığına, S bir yüzeyine, S ikiye bağlı değil. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Dördüncü sorumuz, şekilde kesitleri verilen kare prizma biçimindeki özdeş cisimlerin tabanlarına etkiyen basınçlar P bir ve P ikidir. Buna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Evet, kare prizma şeklindeki şu görmüş olduğumuz cisimlere baktığımızda öncelikli olarak bunlar özdeş olduğu için her birinin ağırlığına G diyelim. Evet, G de bu kadar. Şu cismimizin ağırlığı da G kadar. Birinci durumdaki basıncımıza baktığımızda birinci durumda basınç eşittir G bölü yüzey alanına baktığımızda evet tabandaki yüzey şu üst yüzeyle aynıdır. Dolayısıyla buraya baktığımızda kare prizma olduğu için burası H ise buraya da H diyebiliriz. Dolayısıyla H çarpı H şeklinde alanı bulabiliriz. İkinci duruma bakıyoruz. İkinci durumdaki basıncımız ise P iki eşittir. Üst üste iki cisim konulduğu için G artı G bölü tabandaki yüzeye baktığımızda tabandaki yüzeye dikkatlice baktığımız takdirde bu yüzeyin büyüklüğünü şöyle ifade ederiz. Burası iki H, burası H. Bunun alanına baktığımız takdirde iki H çarpı H şeklinde yazarız. Bunları sadeleştirdiğimiz takdirde evet bu ifademiz iki G bölü iki H kare oluyor. Bu ifademiz ise dikkat edersek G bölü H kare oluyor. İkileri sadeleştiririz. Ee, aynı şekilde G bölü H kareleri de sadeleştirirsek oran bir çıkacaktır. Cevabımız B seçeneği olur. Düşey kesitleri şekil birde verilen X Y katı cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar eşit ve P'dir. Cisimler şekil ikideki gibi üst üste konulursa yere uyguladıkları basınç kaç P olur? Evet, birinci durumda basıncımıza bakıyoruz. P kadarmış. P eşittir cismimizin G X ağırlığı bölü cismin oturduğu yüzey. Evet, S. İkinci durumda evet şekil iki, şekil birde ikinci cismimize bakıyoruz. Yine P basıncına sahip. Bu cismimizin ağırlığına G Y diyoruz. Oturduğu yüzey S. Yine bu P yapıyor. Bu ancak şu şekilde olabilir. Burası iki G bölü iki S şeklinde. Burası ise dikkatlice bakarsak G bölü S şeklinde olursa olur. Yani X'in ağırlığı iki G, Y'nin ağırlığı G. Bunları üst üste koyduğumuzda yeni basıncımız P üssü eşittir G artı evet iki G bölü tabanda yine S yüzeyimiz var. Dolayısıyla buraya baktığımızda arkadaşlar üç G bölü S olacaktır. Zaten az önce biz G bölü S ifadesine ne demiştik? Dikkat ederseniz P demiştik. Burası da ne olacaktır? üç P olacaktır. Cevabımız C seçeneği olur. Düşey kesitleri şekil bir ve şekil ikide verilen X Y katı cisimlerinin zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, katılarda basınç kuvveti demek katının ağırlığı demektir. Dolayısıyla tekrar ediyorum, katılarda basınç kuvveti demek katının ağırlığı demektir. Şimdi her iki cismimize bakıyoruz. Birinci cismimizin ağırlığına G X diyorum. İkinci cismimizin ağırlığı G Y. Bunların ağırlıkları eşit olursa basınç kuvvetleri eşit olur. Basınç kuvvetinin yüzeyle bir ilişkisi yoktur. Bundan dolayı birinci ifademiz doğrudur. İkincisi, X'in yere uyguladığı basınç Y'ninkinden büyüktür. Evet, P X basıncı eşittir G X bölü S. P Y basıncı eşittir G Y bölü evet taban alanı iki S. Şimdi bu iki ifademiz birbirine eşitti. Dolayısıyla yüzey alanı büyük olanın basıncı küçüktür. X'in uyguladığı basınç Y'ninkinden büyüktür. Bu ifademiz de doğrudur. Cisimler ters çevrilerek yere konulursa yere uyguladıkları basınçlar eşit olur. Evet, bu cismi ters çevirdiğimiz takdirde onu farklı bir renkte çiziyoruz. Yeni basıncımız P X eşittir. Ağırlığı dikkat edersek G X bölü iki S. Diğerine baktığımızda ise P Y eşittir G Y bölü S olacaktır. Bunların ikisi aynı fakat yüzeyler farklı olduğu için basınçlar eşit olmaz. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki B seçeneği olur. Özdeş küplerden oluşmuş şekil birdeki düzenekte zemine yapılan basınç P bir. Şekil ikideki düzenekte zemine yapılan basınç P ikidir. Buna göre P bir bölü P iki oranı kaçtır? Evet, basınç ağırlık bölü yüzeydi. Evet, şurada üç tane ağırlığımız var. Dolayısıyla üç G diyebiliriz. Bu cisimlerin yere oturdukları yüzeye baktığımızda bunlardan her birini S dersek şunun yüzey alanı S, bunun da S. Dolayısıyla iki S şeklinde yazabiliriz. Evet, düzeltiyorum sevgili arkadaşlar. Bunu iki S şeklinde yazabiliriz. Hemen ikinci duruma bakıyoruz. P iki eşittir. iki tane ağırlığımız var. iki G bölü yere oturan yüzey şurası. Burayı S yazarız. Dolayısıyla buraya baktığımızda üç bölü iki bölü iki yapıyor. Buradan da P bir bölü P iki oranı değerli arkadaşlar üç bölü dört yapar. Cevabımız D seçeneği olur.